Galatasaray maçını e, bir değerlendirelim istiyorum. Hocam sözünüzü ben e, bölmüştüm. Barış'ı e, konuşuyorduk.
Ya Barış dediğim gibi patlamaya hazır bir volkan gibi e, bir takım problemler yaşadı, bir takım sıkıntılar yaşadı. Aslında gitmek de istiyordu. Galatasaray için yapmış olduğu açıklamada dedi ki ben Galatasaray'a en fazla e, bonservis bedelini Türkiye'de en fazla bonservisi getiren oyuncu olarak e, olmak istedim. Fakat yani kulübün şartlarına uymadığı için bizi bırakmadılar dedi. Artık bu saatten sonra takımımlayım dedi. Okan Hoca'yla da zaten Okan Hoca bu işleri iyi idare ediyor gerçekten. Hani bir oyuncuyu kaybetmekse, yani oyuncu kaybetmek istiyorsa tamam diyor, yani gidebilirsin diyor. Ama kalmak istiyorsa bu oyuncuyu her türlü elinde tutabiliyor. Onun için e, iyi tolere ediyor bu işleri. Bana göre de bu işi iyi tolere etti. E, tabii Barış'ın da artık burada bir şey vermesi lazım takıma.
Evet.
Ki sezona en iyi başlayan oyunculardan bir tanesi. İlk iki maçını hatırlayalım. İlk iki maçında gerçekten müthiş bir performans. Attığı, atmış olduğu goller, yapmış olduğu asistlerle alakalı. Bana göre e, müthiş bir başlangıcı vardı. Bu olay devreye girmeseydi böyle devam ederdi. Tabii Osimhen'in sakatlığı büyük bir problemdi. E, bu hafta aslında ilk on birde oynaması gereken Barış Alper'di eğer ki bu olaylar olmasaydı. E, Icardi yine sonradan oyuna dahil olurdu. Şimdi e, yukarıda yine Yalçın'la konuşurken bu sakatlıklardan dönüşler hep e, problemdir. Belli bir süre alırsınız, hiç hissetmezsiniz, iyi olduğunu hissedersiniz ama bir anda sakatlık nüksedebilir.
Gelecek haftalarda mı hocam?
Gelecek haftalarda tabii ki. Yani bu iş, e, Okan Hoca da bu işleri bilir zaten. Okan Hoca'nın da ya, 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 yaşamış olduğu sakatlıklardan e, ayağı kırılmıştı. Düşünebiliyor musunuz? Yani çok büyük bir doksan üç yılında. E, ortam buraya dönüş de çok şeydir yani. O zamanki teknolojiyle şu anki teknoloji arasında dünya kadar fark var. Onun için yani bu sakatlıkların ileride nüksetmemesi için bu oyuncuyu biraz kollamanız lazım ki Okan kolluyordu ama bugün mecbur kaldı. Bir baskı da vardı. Icardi de istiyor kaptan takımda. Yani ee, oynayıp işte bir şeyler yapmak ki neticede yine yaptı. Yani golünü de attı. bir sıfır öne geçirdi. Ondan sonra Yunus'un golüyle de iki sıfır maç bitti.
Yalçın abi, Barış'ın oyuna girdikten sonra oyun bir hareketlendi, oyun hızlandı. Barış'ın, yani katılır mısın? Hırsı da benim dikkatimi çekti ama sen Barış'ı nasıl buldun? Bu olaylardan sonra mental olarak sahada, performans olarak sahada nasıl bir Barış vardı?
Yani sanki hiçbir şey olmamışçasına oyuna girdikten sonra Galatasaray'ın enerjisini yukarıya çevir, bir anlamda yukarı çıkartacak ve arkadaşlarına da hücumsal anlamda yap, yaptığı baskıyla, top kullanışıyla, birebir de adam geçişiyle, şut atışıyla bir anlamda oyunu tamamen tersine çevirdi bence. Çünkü bu tür müsabakalarda maalesef o atmosferin, olimpiyat stadının Ayaz, rüzgar var. Dolayısıyla maalesef oyuncular içerisinde evet rehavet oluşuyor.
Bir de gün ortasında oynanan maç.
Çünkü Galatasaray maalesef istenilen, arzu edilen pozisyonları üretemedi. Ama bunun temel sebeplerinden bir tanesi çok statik kaldı. O baskıyı geç yaptı, rakibi alan ve zaman tanıdı, takımın boyu çok uzaktı ama ikinci yarı ne yaptı? elli beş altmıştan sonra Barış'ın, Barış Alper'in oyuna girmesinden sonra mesafeler daraldı, bloklar birbirine yakın, baskıyı yapıp rakibi de kendi yarı sahasına hapsetti. Dikkat ederseniz yapmış olduğu sağlıklı baskılar neticesinde Eyüpspor'un geriden oyun kurulumu ile ilgili yaşamış olduğu sıkıntılardan pozisyonlar üretti.
Evet.
Dolayısıyla Barış Alper'i tanımlarsak e, ikinci yarıdaki aksiyon alanında vermiş olduğu refleks takım arkadaşlarını da bir nevi uyandırdı.
Tabii e, o kadar çok konuşulacak isim var ki hepsini bir arada sorayım.
Evet.
E, ilerleyen dakikalarda çünkü Beşiktaş'a geçeceğiz. Şu anda Dolmabahçe'den, Tüpraş Stadyumu'ndan e, canlı görüntüler de ekranda dönüyor. on birleri biraz önce Oğuzhan Genç aktardı. Biraz sonra karşılaşmanın öncesini konuşacağız ama e, topluca sorayım. İlkay'ı nasıl buldun hocam? Uğurcan'ı nasıl buldun?
İlkay sanki e, kırk yıllık Galatasaraylıymış gibi oynadı. Bana göre ayağına top geçince o kadar rahatlıyor ki takım. Yani almış olduğu topta, vermiş olduğu pasta, yani e, oyunun şekline e, şey veriyor, yani design veriyor. Oyuna design veriyor. Gerçekten müthiş bir oyuncu. Ya zaten e, bu oyuncu e, sahada iyi midir değil midir diye konuşmak da zaten yersiz olur.
O uyumu önemliydi hocam işte.
Ben tabii uyumu önemli. Bana göre uyumu yakalamış. Yani şey yok, herhangi bir sıkıntı yok. Ee, Yunus bugün Yunus ben e, beğendim. Gerçekten etkili bir iki tane iki üç kişinin arasından çıkıp kaleye vurmuş olduğu bir tane top var mesela. O gol olsa yani haftanın golü olur herhalde. Veya ayın golü olur. Gerçekten e, o kadar kişinin arasından dar alanda müthiş çalımları var. Müthiş bir çıkışı var. Oradan vurduğu topu bir gol yapabilseydi. Ee, Uğurcan geriden oyun kurmada biraz sıkıntı yaşadı bugün. Tabii e, ilk maçı. Yani e, ilk maçı olduğu için de ona tabii zaman tanımak lazım.
Heyecan.
Çünkü e, çok büyük bir kaleciden devraldı.
Bir garip geliyor hala Muslera'nın kalede olmaması, başka birinin formayı giymesi bir futbol sever olarak.
Yani şimdi aynen e, şimdi e, hep konuşacağımız, kıyaslayacağımız kişi Muslera.
Evet, tabii yüksek.
Yani e, çıta yüksek. Onun için yani biraz zamana ve e, şeye ihtiyacı var diye düşünüyorum. Yani insanların biraz sabretmesi lazım. Tabii kötü bir şey de yok. Herhangi bir kötü bir izlenim de vermedi ama işte geriden oyun kurarken o merkeze attığı paslar biraz <laughs> sıkıntı yaratıyor. Yaratmıyor değil. Yani o pasları çok net olmadan atmazsınız. Yani bir kere futbolda bir kural vardır. Yani bu e, hepimizin bildiği bir şeydir. Gala, garanti değilse merkeze oynamazsın.
Yana ve kenara oynarsın topu, değil mi? Yani bizim stoperlerin genelde e, yapmış olduğu şeylerdir bunlar.
Kesin.
Yani bir teknik direktörün de her zaman söylediği şeydir. Yani merkezde çok müsait değilse oynamazsın. Hatta bu e, yan paslar vardır. Yani sağ bekin işte sol beke attığı paslar. Bunlar mümkünse hiç istenilmeyen şeydir. Çünkü oradan aradan araya birisi girerse e, sıkıntı yaratır.
Araya biri girerse.
E, biraz buna dikkat edecek. Uğurcan gerçekten e, Türkiye'nin en iyi kalecilerinden bir tanesi yani. Bu zaten milli takımımızın kalecisi.
Kesinlikle.
Onun için biraz zamana ihtiyacı var. Takım oyuncularını işte kendi arkadaşlarını biraz daha tanıyacak. Şimdi öbür tarafta Trabzon'la çalışmış olduğu bir ekip vardı. Oyuncuların nereden geleceği, nasıl pas alacağı bunların hepsini biliyordu. Ama şimdi burada iki üç günlük antrenmanla maça çıkıyorsun. Onun için e, yapacak bir şey yok. Biraz sabır.
Şimdi Yalçın abi aynı soruyu sana da yönlendirmek istiyorum. Hem İlkay hem Uğurcan özelinde. Ama şu istatistiki, istatistiği de eklemek istiyorum. Süper Lig deplasmanlarında son beş maçını gol yemeden kazanan Galatasaray kulüp tarihinin en uzun serisine ulaştı. Burada biraz Abdülkerim Sanchez'i de konuşmamız gerekiyor gibi geliyor.
Yani, yani ben zaten notlarımı aldığımda bugün maç özelinde maçın yıldızları kim derseniz mesela Salah'ı
Söz sana bırakayım.
İnşallah
bence yani
Evet.
evet o da
beklentinin üstünde bir performans sergiledi. Mesela kanat oyuncusu olarak hocam beke evrilmesi, Sanchez, Abdülkerim bu ligde gerçekten fark yarattı. Hem topu kullanışları, hem kademe anlayışları, hem lider oluşları. Dolayısıyla oyun olarak işler yolunda gitmediğinde sizin merkezdeki duruşunuz takımın aslında bir nevi gücüne güç katıyor. Ama çok kolay pozisyon veren, rakibe özgüven sağlayan bir görüntü içerisinde değil. Dikkat edin, biz Galatasaray'ın mevcut sahaya yansıtamadığı oyundan bahsediyoruz. Neden? Çünkü çok bireysel yetenekleri olan bir takım. Dolayısıyla evet. Sané kilitlendi ama Yunus Akgün ne yaptı? İçeri kat etti.
kat etti.
Evet. Dolayısıyla orada sorumlu kaldı. Rakibi ikilemde yarattı. Bireysel yeteneğini sergileyerek çalım atıp son vuruşu gerçekleştiremedi belki ama oyunun kırılma anlarında bence Yunus'un almış olduğu rol de bugün çok belirleyici oldu.